Şimdi virüsümüzü tekrar gösteriyorum. Bu virüsümüz, koronavirüs dediğimiz bu. Yuvarlak bir virüs ve spike dediğimiz böyle taçları olan bir virüs. Bu yuvarlanırken, giderken, yol alırken işte ACE2 dediğimiz hücrenin hemen duvarında olan bu alıcılara takılırsa içeri girer. Takılmazsa, bu yoksa o organda devam eder gider.
Hı hı. Evet.
İşin kötü tarafı,
Yani o zaman şöyle, şans eseri de kurtulan da oluyor mu? Yani takılmadan.
şans ise ama virüs bir tane girmiyor ki. Bir tane girse tamam, ondan kurtardık.
Hı. O zaman yine biraz önce söylediğin şey girerse
Ama milyonlarca giriyor. Milyonlarca girdiği gibi bir kere değil. Eğer çok maruziyet kalırsa çok daha fazla giriyor. Yani bunların takılmama şansı yok eğer varsa.
anladım. Yok yani.
Ve en çok nerede var bu ACE2 kapısı?
Eyvallah. Hı hı.
Kalpte var, akciğerde var.
Ama kalbi çok fazla konuşmadık bugüne kadar.
İşte o yüzden zaten geldim. Bağırsaklarda var, böbreklerde var. Yakında şikayetler farklılaşabilir.
Hocam hiç bununla ilgili bir şey gösterilmedi şimdiye kadar ama.
Yakında şikayetler farklılaşabilir.
Eyvah.
Bakın, ishaller başladı.
Evet.
İshaller. İlk başta 3 tane semptomumuz vardı şikayetimiz. İşte baş ağrısıdır, boğaz ağrısıdır, ateştir, kuru öksürüktür.
Ateş, öksürük.
Hiç o zaman ishalden bahsetmiyorduk.
Evet.
Sonra ne oldu?
Koku alma çıktı.
Koku ve tat bozukluğu ortaya çıktı.
Hı hı.
Şimdi bu şikayetlerin hastalıkla şekillendirilmesi şöyledir hocam, bilimsel arenada. Mesela siz dermatologsunuz, cilt doktorusunuz.
Hı hı.
Size ayda bir tane saç dökülmesi vakası gelir.
Evet.
Ayda bir tane. Çok güzel, hiçbir sıkıntı yok. Ama o ay size 5 tane geldi. Doktor şüphelenir. Aynen o Lee gibi, yani işi ilk bulan gibi. Doktor şüphelenir. Ne oldu da bu vaka burada arttı?
Hı.
O zaman bir geriye dönük bir işlemlere başlanır.
Evet.
Hastalar tekrar çağrılır. Araştırılır. Ha denir ki bu da bununla ilgiliymiş. Yani yarın bir gün saç dökülmesi olup olmayacağını biliyor muyuz? Şu anda bilmiyoruz.
Evet, evet.
O nedenle şu anda mesela çok ciddi göğüs ağrıları olan hastalarımız var.
Hı.
Kalp krizi geçiren hastalarımız var.
Tam da onu soracağım.
Onların,
Kalbe nasıl bir etkisi yapar bunun?
şimdi onu anlatacağım.
Hı.
Onu anlatacağım. Geldi buraya bulaştığı gibi aynen direkt kalbe de bulaşabilir. Nasıl bulaşabilir kalbe? Akciğerden kana bulaşır. %15-20 oranında kanda dolaşır ve direkt kan zaten merkezi burası. Buraya gelir. Burada olduğu zaman ne oluyor? Aynı ACE2 reseptörleri yani alıcıları kalbin kaslarında da var. Kaslarındaki hücrelerde de var. Oraya da takılır. Zaten kalp kası iltihabına Kalp kası iltihabına en çok neden olanlar zaten virüslerdir.
Hı hı hı.
Şimdi korona ailesi SARS-1 çok fazla yapıyordu miyokardit.
Evet, evet.
Miyokardit denir iltihabına. Ama Covid'in yaptığı yavaş yavaş ortaya çıktı. Hastalarımızın birçoğunda, bakın bunu çok ciddi söylüyorum, troponin yüksekliği vardır.
Nedir hocam o?
Troponin şudur. Kalp kasındaki hücreler bozulduğu zaman kana bir enzim salınır. Aynen kalp krizindeki gibi.
Hı hı.
İşte ona troponin denir. Kan enzimleriyle bakılır.
Eyvallah.
Yani kalp kasındaki hücrelerde harabiyet oluyor demektir. Siz biraz önce niye ölüyor o hastalar dediniz. Onun slaytını da göstereceğim ama şimdiden söyleyeyim. İki tane çok büyük nedeni var. Akciğerde ciddi bir oksijen sıkıntısı ve kalpte de kalp kasının iltihabı, kalbin performansının düşüklüğü, oradaki damarların bozulması ve kalple ilgili yetmezlik.
Evet. Kalp de. Eyvallah.